Teknoloji gelişti. İnşallah denk gelir bakalım ufaklık. Merhaba, selamlar.
Kolay gelsin, merhaba.
Selam.
Ee, ya ben
YouTube'da canlı yayındayım bu arada, bilgin olsun. Sıkıntı yok, keyfine bak.
tamamdır, okey.
Kapının içinde söylemem lazım.
<laughs> Ee, PlayStation beş oyununa bakıyorum ben ama e, ya özellikle aradığım spesifik bir oyun yok aslında.
Merhaba. Özelliklerinin böyle var mı?
Hani eliniz doksan altı.
bir doksan var mısın? Maşallah.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Çok iyi, çok iyi.
Ee, yalnız önce şey soracağım. Kart geçiyor musunuz?
Oyunlarım şunlar. Kart geçer.
Tamam.
Ben oyunlarımı söyleyeyim istersen.
Hı hı.
Ee, Death Stranding var. Çok az oyunum var bu arada. Artık yeni oyun yok.
Evet, aynen.
Çok ve yeni oyun çoğu esnafta bulamayacaksın muhtemelen.
Hı hı, evet evet.
Herkes dijital alıyor çünkü.
Hı hı, doğru.
Ee, Death Stranding, Nioh Collection var. Star Wars Lego var.
Hı hı.
Returnal var.
Hı hı.
Ee, Deathloop, Jedi, e, Jedi Fallen var.
Hı hı.
Artık o N B A falan okumuyorum bile. N B A yok.
Anladım, okey.
Bir de evde şey var. Bir şey söyleyecektin. Nefes aldım. Bir şey...
Hayır, siz buyurun lütfen.
Ha, bir de şey var. Ee, evde Alone in the Dark'ım var.
Hı hı.
Ee, bir de sana neydi ya? Alone in the Dark'ta Ronin var. Hı?
Hmm, Ron ne kadar?
Ronin şu an oynuyorum. Onu bitireyim.
Ha, <laughs> okey, tamam.
<laughs> Kusura onu satacağım diye söylüyorum.
Ya, ya,
Sadece onu alıyorum. Ya bir şey var yani. Kendimi dolu göstermek istiyorum bir yandan da.
<laughs> Okey. Ee, şeyi soracaktım.
Ha.
Deathloop'la şey Returnal fiyatlarını öğrenebilir miyim?
Bakalım. Tabii ki hemen bakalım. Hemen N on bire bakıyorum zaten genelde.
Aha, okey.
Oyunları dijital almıyorsun. Kutu almayı mı tercih ediyorsun?
Aslında bayağı dijital vardı. Hani alabildikçe kutulu almak istiyorum.
Ha.
Hani hoşuma gidiyor. Böyle toparlan toplan.
Evet. Ne kadar çok kutu alırsa bizim için o kadar iyi aslında.
Aynen.
P S beş
Ya Türkiye'de de artık hani kutulusu çıksa bile Türkiye'de bulmak zor oluyor yani.
firmalar getirmiyor artık.
Evet.
Satılmadığı için getirmiyorlar. Returnal fiyatı altı yüz doksan diyor.
Hmm, süper.
Yani vereceğim altı yüz elliden veririm ben. Bir şey değişmez yani.
Tamamdır. Yok, sorun değil. Ee, bir de şey Deathloop.
Hı. Deathloop'a bakalım. Death. Onu bakmam lazım, kusura bakma. Death. Ha, T'deymiş. Deathloop. Herhalde o da altı yüz yedi yüzdür diye düşünüyorum. Belki daha ucuzdur. En ucuz oyunlardan birisi. Daha pahalıymış.
Daha pahalıymış.
Enteresan.
Ha.
Onu yedi yüzden yapabilirim.
Okey, tamam, sorun değil.
Hı?
Ee, bir de ya PlayStation dörtten bir oyun almak istiyorum ama hmm, şey
Bütün hepsi çalışıyor zaten PlayStation beşte. Kinect.
aha, yok.
Kinect isim mi söyledin?
Ee, şu an düşünüyorum da aklıma.
Ha, keyfine bak.
Ha.
Hiç acelesi yok.
<laughs> Aynen.
Sorun yok, sorun yok.
Bir yandan da sizi tutuyorum ama.
Problem yok. Oyunların hepsi burada. Rahat rahat bakabilirsin. Problem yok.
Biraz yaklaşabilme imkanı var mı yoksa?
Ee, normalde buraya kimse girmiyor ama şuraya kadar gelebilirsin. Problem. Madem.
Okey, zaten geçebileceğimi de çok sanmıyorum ama gözler görmüyor.
Okey. Tamam, okey. Okey. Sıkıntı yok. Okey. Tamam.
Teşekkür ederim.
Şu, estağfurullah, şu silleri düzelteyim. Okey.
Ee, Metro Exodus var mıdır?
Metro Exodus var orada.
Onun da fiyatını biliyorum.
Fiyatına bakayım. Tabii tabii. Hemen bakalım. sekiz yüz dokuz yüz vardır gibi geliyor bana ama bir bakalım.
Bazı PlayStation dört oyunları PlayStation beş oyunlarından daha pahalı olabilir.
Doğrudur.
Metro Exodus bin lira.
bin lira.
Evet.
Okey, son olarak bir oyun daha bakacağım.
Estağfurullah.
Ee, şey Mafia üç.
Mafia üçüm var.
Şu yukarıda vardı.
Var. Şurada var.
Ha, orada mı?
Şu, evet, şurada var. Oradaki bu tane özel kutulu koleksiyondur. Onları Onlar satılık değil ama sadece Metro üç var bende.
İkisinin de fiyatını alabilir miyim? İki versiyonu. Ha, satılık değil mi? Okey. Tamam.
Kusura bak. O üst, üst raf üç, üç, ilk üç raf koleksiyon.
Tamamdır.
Okey. Geçebildim mi? Tamam. Mafia üçe bakalım ne? Mafya. Mafia üçte şu an dokuz yüz.
Hmm, ne kadar pahalı ya şeye göre kıyasla.
Evet, bazı oyunlar şey, eski oyunlar daha pahalı oluyor bazen.
Evet, enteresan.
Üzgünüm.
Ee, o zaman ben Returnal'ı alayım kesin.
Returnal'ı verdim sana. altı yüz elli demiştim ona.
Aynen.
Returnal'ı güzel. Satmasam oynardım bunu herhalde. Returnal müzikleri çok hoşuma gidiyor Returnal'ın.
Ben onu şeyden oynadım, dijitalden oynadım biraz.
Ha.
Ee, hoşuma da gitti bayağı. Durun, ben kutusunu alayım.
Kutusu, kırık kutusunu değiştireceğim.
Tamam.
Anlaştık. Şu, şuna koyacağım.
Okey.
Bir de Jumanji varmış. Onu kimse almaz herhalde.
Bir o bir de Mafia ya da Mafia üç değil de ben şey alacağım. Immortals Fenyx Rising var ya PlayStation dörtte.
PlayStation beşte var mıydı o? Var mıydı?
PlayStation beşte var aslında da
Grafikleri farklı olabilir.
acaba şey oluyor mu diye düşünüyorum. PlayStation dörde alınca direkt bedava yükseltilebiliyor mu?
Direkt çalışır. Ha, onu bilmiyorum. Olmayabilir. Ben satarım sonra param kazanırım.
Okey.
Ya da direkt Mafia üç olabilirsin. Mafia üç zaten dört, beşte yok.
Hemen iki saniye bakayım.
Okey. Keyfine bak. Phoenix Rise var mıymış bende? Gördüm. Ha evet varmış. O oyun orada aylardır bekler. Hatta yıllardır. Ben orada fiyatına bakayım, olur mu?
Tamamdır, şey alayım ben. Ee, Immortals'ı alayım yani, varmış sanırım şeyi.
Phoenix'e. Hop, hop. Immortal Fenyx Rising Ubisoft'un oyunu.
Aynen.
C D süper temiz. Bunun fiyatına bakacağım. Hiç bilmiyorum.
Tamamdır.
Ben de bilgi sahibi olacağım. Immortal. P S dört Immortal desem çıkacak hadi. Immortal. Çok merak ediyorum kaç lira çıkacak acaba? Çıkmadı. Çoğu yerde yoktur muhtemelen. Biraz detaylı arayacağım.
Hı hı. Tabii tabii.
Biraz bekleteceğim seni, kusura bakma. Immortal burada yok. Phoenix yazsam olur mu acaba? F, F N Y S.
Phoenix ama Y ile.
F N Y X.
Evet.
Heh, çıktı.
Oo. Ama o Gold Edition.
Ee, bu Gold Edition bu arada.
Aynen.
Ee, sanırım ben normal versiyonu ikinci elini herhalde bin iki yüz derdim.
bin iki yüz mü?
Hı?
Bu ikisini kısacası toplam bana kaça yaparsın? Yani indirim yapmana gerek yok. Toplam <laughs> kaç olur diye soruyorum sadece.
Ee, altı yüz elli demiştim. altı yüz derim buna. altı yüz, bin iki yüz, bin sekiz yüz yapar.
Tamam.
Karttan tek çekim yapabilirim. Okey misin?
Okey.
Bugün ilk siftahı senden, senden attık bu arada. İlk, ilk satışı biliyor musun? Evet valla Allah'tan bir de kapatacağız.
Hadi ya. Piyasa ölmüş ya. <laughs>
Yani şu an kaç? on dakika sonra, beş dakika sonra kapatacağız. Aa, yok kapattık bile.
Oo, iyi yetişmişim.
Aynen valla Allah'tan siftah atmadan <laughs> çıkmadık çok.
Ben de.
Dün zaten siftah atıp çıkmamıştık. Peki oyun dedim. Abi üzgünüm, arada bir bu Z raporu istiyor, kusura bakma. Bir çıkarsın hemen tekrar. Ben poşet vereyim sana.
Ee, poşete gerek yok ya. Direkt çantaya
Okey süper, anlaştık. Oyunları istediğin zaman geri satabilirsin. Bir gün olsun.
Tamamdır.
Ucuza alırım, pazarlık yaparım. Bir gün olsun. Hı-hı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam dostlar.
İnşallah.
Yok yok, rahatsız etmiyorsunuz dostlar.
Geldik.
Ya?
Önemli sorular.
Önemli sorular. Gelin bakalım. Gel gel gel. Canlı yayında olduğumuzu biliyorsunuz zaten.
Tabii ki abi.
Daha önce gelmiyorsunuz. Sürekli baskına geliyor arkadaşlar.
Bilerek zaten öyle geliyoruz abi.
Direkt canlı yayında değil mi? Farkındayım, farkındayım. Bugün fazla, bir, bir kişi fazla galiba. Altı kişi miyiz bugün?
Ama olabilir vallahi.
Futbolcu yok. Bugün futbolcu yok galiba.
Abi bu bu. Abi bu bu futbolcu yok.
Benim kasa biraz ucuz olduğu için yavaştır.
Şey var.
Abi forvet yok, kaleci var. Öyle mi? Gol atan hep
Abi ne oynuyorsun?
Vallahi pek oynamıyorum bu aralar. Oyun var orada. Ha, o Dying Light test için açık.
Anlaşıldı.
Abi.
Part bir de güzel. Abi şu oyun sarmadı ya bize. Niye öyle oldu?
Ronnie bitirince şey yaparız.
Nasıl, güzel mi?
Çok güzel. Çok güzel.
Hadi ya.
Yani biraz zor. Can sıkıcı şekilde biraz bossları.
Ben bir düşündüm, acaba onu mu alsam, Dragon's Dogma ikiyi falan mı alsam?
Dragon's Dogma mükemmel. Onu oynuyorum.
Oynadın mı onu?
Muazzam. Yani Ronnie'den daha iyi.
Ha.
Kıyaslıyorsan Ronnie'den kesinlikle daha iyi. Nihayet oyun dedik.
Abi çıksın geçiyoruz.
Ben dokunmatik yok. Çiple okuyacağım. Kusura bakma.
Ha, tabii sorun değil. Ben de PlayStation beşe ilk oyunumu senden alıyorum abi.
Ha eyvallah. Daha niceleri inşallah.
Abi nasıl gidiyor?
Bilmem, sizi sormalı. Sizler nasıl gidiyor?
Abi Last of Us bitirilmiş galiba.
Last of Us ikiyi bitirdik. Evet aynen.
Bitirdin mi abi? Abi part biri zorla oynattık.
Part bir mükemmeldir. Şöyle verdim.
Teşekkür ederim.
İşte verdim. Valla sen olmasan siftah atamayacaktım. Teşekkür, teşekkür ederim gerçekten. Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim. Hadi kolay gelsin.
Sağ olsun. Beklerim tekrar. Görüşürüz. Hoşça kal. Sağ ol.